Isparta Melikler Yaylası kış kampı için akşamüstü saat 5 gibi yola çıktım. Saat 7. Bütün ihtiyaçları karşılayıp yaylaya ulaştım. Kar yağdığını görmüştük. Bayağı güzel bir kar vardı. Birazcık erimiş 2 günde. Bakalım yaylada durum nasıl? Tek başıma kamp. Bakalım bu gece nasıl geçecek? Yarın arkadaşlarımız gelecek. Şimdi gidelim ve kurulalım. Isparta'nın en güzel yeri Melikler Yaylası. Vali Çeşmesi'nden sonra yoldayız. Buradaki kar erimiş. Bazı yerlerde duruyor. Çok kar yağdığı zaman kışın buraya gelmek imkansız. Sadece bu yolda 1-2 metreye yakın kar oluyor. Birkaç kıştır şanslıyız. İlk kar yağdığında yolu açıyoruz. Offroad araçlarımızla yaylada kamp yapma şansına sahip oluyoruz. Bizden önce de bir geçen birisi olmuş. Sık sık jandarma kontrol için bu noktaya gelir. İnşallah yayla kısmında karımız duruyordur. Güzel bir kış kampı olur. Yaylanın rakımı yaklaşık 1750 metre. Isparta'nın en yüksek zirvesi Dedegöl Dağı zirvesi burada. Türkiye'nin en karanlık noktası, Avrupa'nın en karanlık ikinci noktası diye biliyorum. Yine burası çıplak gözle yıldızları en güzel seyredebileceğiniz yer. Türkiye'nin içinden en su akan diyelim ya da başka bir şey var mı bilmiyorum. Türkiye'nin içinde su akan en uzun mağarası hala keşfediliyor. Pınargözü mağarası, o da burada. Hadi bakalım. Yaylaya ulaştım. Benden başka kimse yok. Çadırı kurmak için güzel bir yer bulacağım. 10 santime yakın kar var. Ağaçlar hala karlı. Tam karşıda görünmüyor. Dedegöl Dağı zirvesi var. Telefona çıkarım bilmiyorum ama evet. Muhteşem yıldızlar ve manzaramız. Şimdi hemen hızlıca çadırımızı kuralım. Hava sıfırın altında şu an. Çadır kuracağımız yerin altındaki karları güzelce ezdik. Alt zemin matını yerleştirdim. Arabanın yanındaki bu küçük ışıklar hem sağında hem solunda. Arkada ve önde zaten çokça var. İşte böyle zamanlarda çok işe yarıyor. Hadi bakalım şimdi çadırımızı kuralım.
Çadırımı kurdum. Hemen alt halısını serdim. Masamız, kampetimiz, kamp eşyaları. Yan perdemizi açtık. Biraz ışık gelsin diye. Işıkları bağlamadım daha. Ortam çok güzel. Hava da çok güzel. Manzara da çok güzel. Benden başka kimsenin olmaması da çok güzel. Yalnız başına kamp yapmak birçok şeye iyi gelir. Bazen bana da soruyorlar korkmuyor musun diye. Bilmiyorum ki, ortam bu işte. Aklıma hiç korkuyla ilgili şu an bir şey gelmiyor. Koskoca bir ormanın içinde, yaylada yapayalnız. İşlerimi bitirdim. Ufak tefek çadırın içine lambalarını ayarlayacağım. Arabayı da yerleştirdikten sonra rahatça çadırıma geçebilirim. Yarın ekip arkadaşlarımız gelecek. Onlarla inşallah güzel bir kamp faaliyeti gerçekleştiririz. Çadır içimiz hazır. Yeni aldığımız -30 kaz tüyü uyku tulumumuzu serdik. Kabarmasını bekliyoruz. Ortam şahane. Kampımızda birinci günün sabahı. Sabah arkadaşlarımız da geldi. Isparta Davraz Offroad ekibi. Daha gelecekler var. Güzel bir kahvaltı yaptık. Şimdi akşam için hazırlık. Sobaları kuracağız, odun keseceğiz. Herkes çadırını, kamp yerini ayarlamakla meşgul. Melikler Yaylası'nın güzelliği burada. Evet, Dedegöl Dağı'nın zirvesi şu an için kapalı ama manzara muhteşem. Burası Türkiye'nin en karanlık noktası. Gece yıldızlar çok güzel görünüyor. Burada çadır kuruyorlar. Araçlarımız, başkanım geldi. Vadim. Otağımız. Davraz Offroad çadırlarımız kuruldu. Arkada çalışmalar devam ediyor. Ortam şahane. Biz de her şey keyfine. Akşam için hazırlıklar devam ediyor. Devrilen küçük bir ağacı kesiyoruz. Ortam çok güzel.
Evet, kampta ne yapıyorsunuz sorusunun cevabı. Akşam sobanın başında odun ısıtıyoruz değişik bir şekilde. Isınan odunlarla tekrar sobayı yakıyoruz. Sonra bizim patates kızartma tenceresinin üstünden geçen offroad aracı <laughs> sana buradan saygılar. <laughs> Şimdi sabah patatesi nasıl yeriz diye düşünürken galay işlemine başladık. Tencereyi düzelteceğiz. Sabah ortam kaldığı yerden devam.
Nasıl oldu abi?
Sabahın ikinci günü hemen kalktık. Kahvaltı hazırlığını yaparken arkadaşlar çadırımızı topladık hava güzelken. Manzara çok güzel. Bugün güzel bir hava var. Çok nadir böyle bir şey denk gelir. Bu havanın şimdi tadını çıkaracağız. Güzel bir kahvaltıyla tüm ekip kahvaltı için hazırlanıyor. Havanın güzel olmasını fırsat bilip çadırımızı açtık. Kahvaltı hazırlıklarımız devam ediyor. Her zamanki gibi sarımsaklı tereyağlı ekmeğimiz. Yunus'cum burada sucukları pişiriyor.
Birazdan kaşarları katacağız.
Başkanım Mahmut Sabah ve muhteşem manzarasıyla Dedegül Dağı bugün bize yüzünü tekrar gösterdi. Güzel bir kampın daha sonuna geldik. Herkes yavaş yavaş toplanıyor. Biz de toplandık. Dedegül Melikler Yaylası bu sefer bu güzel havasıyla bizi güzel gönderiyor. Biz de her şey keyfine, daha güzel kamplarda buluşmak üzere.